Pes. Ne koydun içine bunun Allah aşkına ya?
Ay her zamanki giyimler ayol, Allah Allah. Ay sana demedim hayatım. Ay bulmaz mıyım ayakkabıyı Nişantaşı'nın altını üstüne getirdim, en sonunda aldım. Ay ne olur kusura bakma, sizin düğün bu bizim pilav gününe denk geldi ya. 30 senedir aksatmadan geliyoruz. Ne olur kusura bakma. Havaalanından ayağımın tozunda seni arıyorum.
Ay hiç önemli değil Neslihan'cığım. Biz eski dostuz. Kusuru olur mu hiç ayol? Gerçi biricikler uğradı sağ olsunlar. Selamını da ilettiler.
Ler derken?
Biricikle sevgilisi ayol. Adı neydi? Ahmet'ti galiba. Hani şu otomotivci. Ay ay bir yakışıklı. Bir efendi çocukmuş senin bu damat adayın. Ama aşk olsun sana, aşk olsun. Sen bana hiç anlatma, hiç.
Fırsat olmamıştır.
Maşallah, maşallah. Çok da yakışıyorlar birbirlerine. Ay darısı biriciğin başına.
Biricik kalk, öğlen oldu.
Ya ne oluyor anne ya? Bir kapı çalmak yok mu? Dua et de hırsızsam senin boğazına sarılmadım.
Ha bir o kalmıştı yapmadın. Ölümün zaten senin elinden olacak biliyorum.
Ay yarabbim ya, sabah sabah yine ne oldu anne Allah aşkına ya?
Kim o otomotivci?
Otomotivci değil anne. Taksici.
Taksici.
Müsaadenle anneciğim.
Biricik şaka mı yapıyorsun? Taksici mi? Kız gel buraya bak, saçını başını yoldurtma bana.
Bak bu ilişki yürümez. Ben sana şimdiden söyleyeyim. Ha eğer eğlence arıyorsan orasını bilemeyeceğim ama koca arıyorsan gerçekten çok yanlış adrestesin. Tarla Kuşu'yla Juliet'i hatırlıyor musun? Heh, bak canım aşk meşk bunların hepsi bir yere kadar. Onlar bittikten sonra böyle gerçeklerle ortada kalınca ne yapmayı düşünüyorsun acaba?
Bitti mi?
Evet, bitti.
Aslı, o benim hayatımın erkeği. Ben bunu hissediyorum. Hem her prens beyaz atlı olmak zorunda değil ki. Belki benimki de sarı taksilidir. Ama benim prensimdir.
Bu kız beni öldürecek ya. Ay ben bu kızı taksiciye, şoföre evlensin diye mi büyüttüm? Tabii kızı tek başına bırakırsan ya davulcuya varırmış ya zurnacıya, bizimki de şoföre. Yok, bu işe el atmam lazım. Bir şeyler yapmalıyım, bir şeyler düşünmeliyim.
Neslihan'cığım, şu kızı birazcık rahat bıraksan. Ha sen de sakin ol.
Sakin mahkin olamayacağım. Göz göre göre kız elden gidiyor.
Abartma Allah aşkına. Biricik akıllı ve mantıklı bir kızdır. Ne yaptığını bilir.
Aşkında gözü kördür ama. Senin kızın kör kütük aşık o adama.
Dengeli ve ölçülü.
Ay ne rahat adamsın ya. Ben senin gibi rahat olamam. Kızımın hayatını, istikbalini riske atamam.
Bendeniz Mert Veren. Şimdi bölgelerimize göz atalım.
Veren.
Bu Balkanlardan gelen hava kütlesi yine bizi çok sıcak günlere sürüklüyor.
Atmayacağım daha.